Ya!
Ne var, ne döktüm ya yine?
Yine buraya döktün.
Hı hı. Bunlarla ne yapacağız? Bugün yirmi bir Kasım Pazartesi. Henüz çok fazla vakit harcamadan şöyle önemli bir şey söyleyeceğim. Sizden bir şey isteyeceğim daha doğrusu. Sizden ricam şudur ki yorumlara neyin belgeselini izlemek istersiniz gibi bir soru sorsam bunun cevabını yazabilir misiniz? Böyle böyle bir belgesel olsa ve Türk yapımı böyle bir belgesel olsa bunu izlemek isterim diyeceğiniz belgesellerin konusu neler olabilir? Bunları yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Ve mesela yani bu belgesel mesela şu şu ana konuda olsun falan gibi bir şey yok. Konu tamamen serbest. Bütün konuları söyleyebilirsiniz. Yani şu konuda bir belgesel görmek istiyorum. Her konu olabilir o. Her konu. Benim e, bu konuda yapmaya çalışacağım şey de şu olacak. Sizin ben bunun Türk yapımı belgeselini görmek isterim dediğiniz konuları ben belgesel yapıp bunu sizin karşınıza hem televizyon hem de internet ortamında çıkarmaya çalışacağım. Ve güzel bir şey yapabilirsek, yani hem konu güzel olursa hem de sonuçta bizim çıkaracağımız iş güzel olursa güzel bir sürü belgesellerimiz olur böylece. Şimdi şöyle bir şey. Uzun zamandır Ezgiş'i görmüyoruz öf, vloglarda ve özledik. Hepimiz özledik. O yüzden biraz onun yanına gidelim. Hem ayrıca minik de orada, onu da biraz görmüş oluruz.
Nereye gidiyorsun? Daha yeni geldin sen. Oha, ne yiyorsun be? Sen bize yemek yemek için mi geliyorsun? <laughs> Yan, yanında da süt mü içiyorsun? Kus kus. <laughs> Ne var be? Ha. Tatlı. <laughs> Bitiremedi.
Çok büyükmüş. Ağzıma attım hepsini ama.
Tabağa koymam lazım.
Her yerde.
Niye gidiyorsun hemen?
İşim gücüm var benim.
Ya ne işin gücü? Sınavın bitti.
Ödevim var.
Ay, çok sıkıcı bir öğrenci.
Finans.
Bütün ödevlerini yapıyor musun?
Galiba.
Evet, finans çünkü çok önemli.
Bu tatlıları annenlere mi veriyorsun?
Hı hı.
Dünyanın en iyi şeyini yapıyorsun.
<laughs> Niye?
Gerçekten. Çünkü yemek istemiyorum.
Biz obez mi olalım? Bunlar çok güzelmiş.
Hangileri? Hmm. Şey mi onlar?
Bak senin gibi seviyorum.
Fıstıklı baklava mı?
Hı.
Babiş mi geldi?
Hı hı. Bunu yapmamış ki.
Deli gibi her şeye saldırıyor. Şuradan streç çıkar. Hı, tamam yeter bu kadar size. Üç kişi bir streç'i yapacağız inşallah.
Her yere.
Vızdı pırt. Kaldım delilerin arasında.
Suyumuz olmadan olmaz.
Suyu aldı.
Suyum olmadan asla.
Suyu su. Benim sınav suyumdu.
Yanında şeker de veriyorlar mı?
Okunmuş su.
Okunmuş tabii, içine kopya yazmış, okuyorsun onu.
Yok yok.
Yok yok. <laughs> Kopya yok.
Bu sefer yok. O derste.
Bu sefer yok diyor bir de ya. Ah.
Normalde de yapmam da. Thank you.
Ben yemek kalacaksın sanmıştım ha.
Ben de öyle sanmıştım ama beni aldılar.
Evet.
Ciao.
Oha yedide. Sabah başladım.
Hadi bye.
Yine kaldık baş başa.
Ezgiş.
Hı.
Herkes seni çok özlemiş.
Kim özlemiş?
Ezgiş ablayı göremiyoruz uzun zamandır diyorlar. Böyle yakından çekeyim.
Hayır, o kadar yakından çekme.
Niye?
Makyaj giymedim.
Makyaj <laughs> giymedin mi? Bir şey olmaz, sen makyajsız güzelsin. Ben seni makyajsız aldım.
Hayır, tanıştığımızda makyajım vardı. <laughs>
Evet, tanıştığımızda makyajım vardı. Seni alırken de makyajın vardı.
Alırken hayatımda ilk, ilk kez o kadar çok makyajım vardı.
<laughs> Bugün seninle bir kahve zamanı yapak mı? Bir.
Oh.
İçinden dolma çıkan çikolata kabı gibi.
O kapalıymış.
Ne?
Kapalıymış.
He, doğrusunu mu aldın?
Doğrusunu aldım. Hazır mısın?
Hazırım.
Biraz sesli konuşmamız gerekiyor. Uzakta olduğu için.
Tamam.
<laughs> Ezgi abla neden hiç enerjik değil? Şöyle bir kere enerjik patlamaya hazır olmasını sabırsızlıkla bekliyorum. Neden enerjik değilsin?
Enerjiyim. <laughs>
Evet, neden enerjik değilsin?
Enerjiyim. Sence enerjik değil miyim?
Aslında bence de enerjiksin ama videolarda hep...
Yani sen beni çekerken demek ki hep uykum oluyor.
Ama gün içinde de öyle oluyorsun.
Demek ki gün içinde de ara ara uykum geldiğinde çek. <laughs>
Hep mi öyle denk geliyor? Bu tadı çok güzeldi. Kokusu çok çirkin.
Biliyorum.
Oyuncuyla evli olmak mı, YouTuber'la evli olmak mı? Bu soru sana.
Ama ben ikisiyle de evliyim. <laughs> Yani çok bir farkı yok.
Hmm. Ne farkları var?
Şöyle farkları var. Mesela bir projenin içindeyken belli bir dönem ortadan kayboluyorsun. Ama şimdi bu YouTube başladığından beri hiç yok.
Hep ortadan koyuyor.
<laughs> Evet, hafta hafta içleri en azından yoksun. Hafta sonu görüşüyoruz. Görüşebiliyoruz hafta sonları. Ama yemek yiyoruz birlikte.
Ama mesela yemek yiyoruz, kahvaltı ediyoruz ki bir buçuk saat falan.
Bir buçuk saat boyunca yemek yemiyoruz, yanlış anlaşılmasın.
Evet,
<laughs>
ama mesela oy, oyuncu kısmında şöyle bir şey var mesela.
Ne? Hmm.
Hani film oluyor. Mesela bir ay uzağa gidiyorum mesela, hiç görüşemiyoruz.
Hmm. Evet biliyorum.
O da o en kötüsü bence.
Onu diyecektim ben. Mesela şimdi evet, o zaman öyle olunca uzakta oluyorsun.
Hı hı.
İstediğimde kapıyı açıp sana bakamıyorum. Bu böyle YouTuber'lık kısmında işte istediğim zaman elimin altındasın.
<laughs> Vazo muyum ben be?
<laughs>
<laughs> İstediğim zaman elinin altında. En azından gece beraber uyuduğumuz bir vakit de var. Yani Ezgiş ablanın en sevdiği film.
Zor bir soru. Hiç düşünmedim. Benim en sevdiğim film ne ya? Buna son cevap versem.
Ne zaman? Ne kadar sonra?
Yarın sonra.
Yarın cevap ver. Tamam, buna yarın cevap verecek. Düğün videosu çok eğlenceliydi. Düğün de öyle miydi?
Mm-mm.
<laughs> Hayır, iğrenç bir düğün.
Daha eğlenceliydi.
<laughs> Çok yanlış bir soru değil bence çünkü.
<laughs> Fragmanı güzel olup <laughs> kötü çıkan film gibi.
Aynen öyle Fırat. Aynen öyle olabiliyor ama düğün gerçekten çok eğlenceliydi. Ve
Ama mesela düğün eğlenceli değilse bile biz bunun cevabını verecek insanlar değiliz. Bizim için eğlenceliydi.
ya evet ama
Yani biz objektif yaklaşamayız kendi düğünümüz olduğu için ama bütün arkadaşlarımız ve gelen misafirlerden çok fazla teşekkür telefonu ve mesajı aldık. Dolayısıyla güzel bir düğündü diye düşünüyoruz.
evet mesela güzel olmayan bir düğüne gidince de bu düğün çok güzel olmuş dersin düğün sahibine ama sonra aramazsın.
Hı hı.
Ufak bir yalanla geçiştirirsin. Ama demek ki güzel.
Güzel. Yani biz eğlendik. En başından beri istediğimiz şey eğlenmekti. Hı.
Gerçekten videodaki kadar eğlendik yani. Öyle hani hatta videodakinden daha çok eğlendik gerçekten. Haklı Ezgiş. Bir sürü şey yok yani videoda.
Hı hı.
Son sorum. Ezgiş abla bu yemek yapma yeteneğini ticarete dökmek istiyor mu?
Hmm. Hiç öyle bir şey düşünmedim açıkçası. Çünkü bayağı zor bir iş.
Hangi kısmı? Restorancılık kısmı değil mi?
Evet, hani öyle bir şey gireceksen ben daha çok restorancılık kısmına girmek isterim ama o da gerçekten zor bir iş.
Evet, çok doğru.
Yani o kadar ticaret ticaret değil ama belki hani bir gün kendi tariflerim falan tarzında böyle.
Tel dolabı. <laughs> Öyle bir program yok mu?
<laughs> Ne?
Tel dolabım.
O ne be?
Anneannemin tel dolabı.
Hiç bilmiyorum. Hayır öyle değil. Böyle hem sağlıklı hem lezzetli hem böyle Türk insanına, Türk mutfağına ait hem de dünya mutfağına ait bir şeyler bir şeyler böyle kendim bir şeyler çıkarırsam bir gün onları derleyip toparlayıp bir belki blog olur, video olur, bir şey olur.
Ha öyle. Ben restoran gibi düşünmüştüm aslında. Hı.
E, re- restoran ya da kafe tarzı bir şey her zaman yüreğimde <laughs> olan bir şey.
Evet, hep böyle küçük bir yer açmak istiyordu yani aslında eskiden.
Biliyorsun ki. Evet ama böyle tek bir şey üzerine mesela. Böyle ne bileyim, İstanbul'un en iyi hamburgercisi.
Hı, evet. Evet, çünkü mesela bizim en sevmediğimiz şey şu.
Ya da ne bileyim.
Her şeyi yapan yerler mesela. Her şeyi yapan yerleri sevmiyoruz. Çünkü hiçbir şeyi güzel yapamıyorlar her şeyi yapmaya çalışırken.
Hı hı.
O yüzden tek bir şey yapıp onu güzel yapmak en güzeli aslında. Kapa. Bölümü kapa.
Ah, ne kadar boyunsuz duruyorum. <laughs> Bak bak. Bak normal duruyorum şu anda.
Şey gibi. Cansever gibi. <laughs>
Neyse şimdi dağılabiliriz.
Çok ruhsuz oldu bir daha.
Hipnotize ne ya? <laughs> Konsantre. Şimdi alabiliriz. Çok mu hızlı oldu?
Evet.
Şimdi alabiliriz.
Dağılabiliriz.
Dal. <laughs> Tamam, şimdi de alabiliriz.
<laughs> Ruh hastası ya.